يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ. O gün geleceksiniz. Geleceksiniz. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ. Gizli hiçbir haliniz saklı kalmaz. Gizlice zina etmişsin. Orada çıkacak. Nice insanlar takvalı görünüyor dünyada ama orada yüzleri simsiyah olacak. Çünkü gösteriş. Aman ya Rabbi abilerim. Bir camideydim. Bir amca. Ben normal Kur'an-ı Kerim okuyordu. La ilahe illallah. Ondan başka kimse yoktu camide. Şöyle ben girdim. Girdim. Beni görünce şu şekilde okuyordu. Ha. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel beni görünce baktı. Yasin vel Kur'anil Hakim. Demedim ona amca niye sesini güzelleştirdin? Fitne olacak, beni afaroz eder. <laughs> Çünkü ya niye sesini güzelleştirdin be amca, niye? Desinler için. İşte bu riya. Riya şirktendir. Ben sesin güzel desen de ne olur, demesen de ne olur. Rıfat Hoca ne kadar güzel işte ders veriyor desinler ne olur, demesinler ne olur ya. Ne olur? Ne olur? Niyetin ihlaslı olacak Allah rızası için. İhlaslı olmayan ne gibi ibadet varsa çerçöptür. Allah toz duman gibi savuracak. Dağlar savurduğu gibi. İşte orada يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ. O gün hiçbir şey gizli kalmaz. Zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye ne varsa hepsi açığa çıkacak. Ya veyletena, ya veyletena. Bizlere yazıklar olsun. Şu hale bak. Ben bunu gizlice yapmışım, şunu yapmışım, onu yapmışım. La ilahe illallah. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ. İşte şimdi kimi insanlar sevinçli, kimi insanlar kederli olduğunu Allah Tebareke ve Teala bizlere bildiriyor. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ Umqra'u kitabiye. İşte sura üfledikten sonra insanlar çekirgeler gibi böyle kabirlerine çıktıktan sonra işte kafir diyecek, ne olur ya, ne oluyor, ne oluyor, bizi buradan kim çıkardı, kim çıkardı? Müminler diyecekler ki evet, hâzâ mâ va'adar rahmanu ve sadakal murselûn. Rahman doğru söylemiştir. Evet. Resuller doğru söylemiştir. Rahman doğru söylemiştir. Vaadi haktır. İşte mahşer anı gittikleri zaman işte kitabı sağ tarafından verilenler diyecekler ki ha umqra'u kitabiye. Bakınız, kitabıma bakınız. Bakınız. Namazıma bakın. Orucuma bakın. Zekatıma bakın. Tasadduk ettiğim malıma bakın. Şu fakirlere yardım ettiğime bakın. Bakınız, sevinecek. Sevinçli bir şekilde ehline gidecek Allah Tebareke ve Teala. Gurur duyacak o insan. Tıpkı öğretmen karnesine pek iyi, pek iyi, pek iyi, pek iyi bir çocuğa verdiği zaman o çocuk nasıl sevinir? Anne, baba, şu notlarıma bakınız. İşte bu kitabından sağ tarafından verilenler ha umqra'u kitabiye. Gelin bakınız, bakınız. İnni zanantu enni mulaqin hisabiye. Kesinlikle ben buna iman etmişim. Allah Tebareke ve Teala dünyada imanımı zayi etmeyecektir der. Allahu Ekber. Zaten inanmıştım. Rabbim beni zayi etmeyecektir. İnni mulaqin hisabiye. Elbette bunlardan sorulacaktım. Ondan dolayı ben hazırlıklı gelmiştim diyecek o kişi. Peki bunun mükafatı var. Mükafatı nedir ya Rabbi? فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Allahu Ekber. Cennet onlardan razıdır. Hoşnut edici bir hayat vardır orada. Cennet. Cennet. Öyle cennette nehirler var ki sütten beyaz, baldan tatlıdır, altından ırmaklar akan cennetlere girin Allah Tebareke ve Teala der. Fi cennetin âniye. Allahu Ekber. Yüksek cennetlerde nimetlenecek. Orada ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler hazırlamış Allah Tebareke ve Teala. Allahu Ekber. Altından ırmak akan cennetlere girin Allah diyecek. Sütten beyaz, baldan daha tatlı nehirler vardır orada.